Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar toz altında başlamıştık. Ee, büyük bir parça daha denk geldi burada. Bu parçanın benzerini daha önce de bir çeyreğe yakınını bulmuştum. Fakat bu bir sigara e, kağıdı kalınlığında ince bir parça arkadaşlar. Bu imalat artı. Bakalım ne bulmuşuz. Kamerayı büyütüyorum. Biraz konsantreden ayırdım. Konsantrenin içinde de var. Şurada bir tane e, eski bir sikke bulduk arkadaşlar. Tabii bu üzeri oksitlenmiş. Bunda yeşil oksit ve siyah var. Herhalde gümüş olabilir içi. Şimdi şey bir büyüteyim arkadaşlar kamerayı. Bakalım iki saatlik çalışmanın sonucunda ne almışız. Şöyle bir parça arkadaşlar. Şöyle bir imalat artı gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar tozlar, biraz nabit parçalar. Görüldüğü şekil arkadaşlar. İşte ufak bir tozla başlamıştık. Aldığımız bunlar, Allah bereket versin. Şöyle görüldüğü gibi. Şöyle bir tane büyük parçamız işte. Alaşımlı bunlar arkadaşlar. Saf değil, onu da söyleyeyim. Alaşımlı parçalar. on dört, on sekiz, yirmi iki ayar olabilir. İşte görüldüğü gibi. Şimdi arkadaşlar e, sikkeye gelelim. Karışık bir sikke. E, yeşil oksit ve şey var bunda. Çünkü üzerinde e, metaller de yapışmış. Onu temizleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar kurşunlu e, altını göstereyim sizlere. Hani madenden al, alırız ya, toplarız ya şey, e, altını veya gümüşü. İşte kurşun bu taraf, içindeki altın da şöyle sarımtırak arkadaşlar. Burada göstereyim size. Bu dolu bir kurşun arkadaşlar. Heh. Gördüğünüz gibi. Bundan da bir bilginiz olsun. Şöyle bu sarı ıslandığı zaman e, biraz daha şey oldu, matlaştı, koyulaştı. Görüldüğü şekilde arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızın meyveleri bunlar. Hatta bakın e, konsantrenin içinde de var. Göstereyim şöyle. Yani görüyorsunuz sarıları. Tam ayrıştıramadık. Evde bunları ben hallediyorum. Şimdi arkadaşlar başka neler bulduk? Başka işte bana takılanlar. Şöyle bir sarı pirinç. Vida kafası biliyorsunuz. Somun. Şöyle bir somun denk geldi. Şöyle bir kurşun gene. Şöyle bir kurşun arkadaşlar.
Şöyle bir liralar. Şöyle bir liralar, kurşunlar. E, alışımlı e, demiştim ya, bakırlar. Geçen dediğimiz, demiştim ya, doğal olarak e, altın ve gümüş tespit ettik. yirmi gram kadar evde duramız var. Bugün de bayağı toparladık burada. Bugünkü çalışmamızın sonucu da bu arkadaşlar. Allah bin bereket versin. Allah herkesin işini gücünü denk getirsin. Çalışınca, emek verince oluyor arkadaşlar. Bereket versin. Allah bereket versin. Allah herkese nasip etsin. Allah herkesin kalbine göre nasip etsin. Olmayanlara nasip etsin arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Bol madenler, bol altınlar diliyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Saygılarımla.